İlçe değerlendirme toplantımızı tamamladık. Ergani ilçemiz gerçekten Diyarbakır'ın en önemli, merkezdeki e, ilçelerin dışında, metropol ilçelerin dışındaki en önemli ilçelerimizden bir tanesi. yüz otuz dört bin nüfusu olan, merkezde doksan bin nüfusu olan bir vilayet potansiyeli olan gerçekten önemli ilçelerimizden bir tanesi. Bizim de önemsediğimiz ilçelerden bir tanesi. Bugün önce ilçe kaymakamlığımızı ziyaret ettik. Sonra vatandaşımızla çay sohbetinde bulunduk çarşıda. Daha sonra önce Makam Dağı'na çıktık. Az önce bölge müdürümüz de ifade etti. Vakıflar Bölge Müdürümüz gerçekten hem Diyarbakır'ın hem Ergani'nin önemli bir inanç merkezi, maneviyat merkezi, bir peygambere, peygamberimize, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen bir peygamberimize atfedilen Zülkarneyn miydi Müftü? Zülküfül, Zülküfül peygamberimizin makamının bulunduğu önemli bir merkez. Daha önceki kaymakam arkadaşlar sağ olsunlar yolunu beton yapmışlar ama şimdi deformasyon var. İnşallah orada yoluyla ilgili, işte oradaki suyla ilgili, oradaki altyapıyla ilgili arkadaşlara gerekli talimatları verdik. Bir çalışma yapacağız. Ama bölgenin önemli bir inanç merkezi. İnşallah orayı korumaya devam edeceğiz. Daha sonra döndük. İlçede şu anda inşaatı devam eden Kur'an kursumuz var. Büyükşehir Belediyesi olarak burada yatılı kız Kur'an kursu yapıyoruz. Bölgenin ihtiyacı var. Bölgede özellikle kız çocuklarına dönük din eğitim tesislerinde eksiğimiz var. Bir tanesini Ergani'de, bir tanesini Bismil'de ihalelerini yaptık. İnşallah iki bin yirmi bir yılı içerisinde her ikisini de tamamlayarak oralarda kız çocuklarımızın hem İmam Hatip'e devam etmelerini hem de hafızlık yapmalarını sağlayacak çalışmalar yapacağız. Daha sonra yine Ergani'nin önemli değerlerinden olan Hilar Mağarası ve Çayönü kazı alanına gittik. Arkadaşlar Çayönü Diyarbakır'da e, bu bölgenin bir medeniyet merkezi olduğu, insanlığın işte toplayıcılıktan yerleşik hayata geçmesinin delillerin, arkeolojik delillerin ortaya çıktığı önemli bir arkeolojik kazı alanı. İşte ilk tarımın bu bölgede yapıldığı, hayvanların ilk defa evcilleştirilmesinin bu bölgede yapıldığı, metalürji faaliyetlerinin, bakırın işlenmesi, derinin işlenmesi gibi faaliyetlerin ilk defa insanlığın bu bölgede yaptığıyla ilgili arkeolojik bulguların bulunduğu önemli bir kazı alanı. Orayı ziyaret ettik. Sonra da geldik, toplantımızı yapıyoruz. Yaptık değerlendirme toplantımızı. Ergani'nin arkadaşlar Elbette ki sorunları var. Zaten o sorunları konuşmak için buradayız. Bu sorunları biz bir taraftan kamu kurum ve kuruluşları, bir taraftan Büyükşehir Belediyemiz, bir taraftan ilçe belediyemiz el birliğiyle bu sorunların hepsini çözeriz. Önemli olan biz bölgede yakalamış olmuş olduğumuz bu huzur ve güven ortamını, bu kardeşlik ortamını devam ettirelim. Biz konuştuğumuz, bugünkü toplantıda konuştuğumuz her sorunu çözeriz arkadaşlar. Hiç kimsenin merak şeyi olmasın, endişesi olmasın. Biz çözeriz bu sorunları. Ergani kendisine yetebilecek potansiyel olan, tarım potansiyeli olan, hayvancılık potansiyeli olan çok önemli bir merkez. Ergani kendi değerini kendisi zaten üretir. Bakın Ergani son yıllarda çok ciddi bir gelişim içerisinde. Biz bugün şehrin Kur'an kursu inşaatına giderken yeni gelişim alanına gittik. İşte Kaymakam Bey diyor ki geçen sene bu binaların hiçbirisi yoktu Sayın Valim diyor. Hepsi son bir yıl içerisinde yapıldı. Onlarca binadan bahsediyoruz. Ergani gelişiyor, gelişecek. Biz de bu gelişime dönük altyapı çalışmalarına devam edeceğiz. Şu anda arkadaşlar Ergani'nin en önemli altyapı sorunu konuştuğumuz içme suyu, kanalizasyon ve arıtma tesisi sorunudur. İçme suyunda şebekenin yenilenmesi gerekiyor. Kanalizasyonda bütün şebekenin yenilenmesi gerekiyor. Arıtma tesisimiz zaten yok. Az önce İstasyon Mahallesi muhtarımızın şikayet ettiği gibi. Şu anda mahallenin içinde açıkta akmasa da götürüp bir yerde açığa bırakıyoruz nihayetinde kanalizasyonu. O da gidip bizim içme sularımızı kirletiyor. Ha bu bugünün sorunu mu? Hayır. Yılların ihmalinin sorunu. Ama bizim planlamalarımız hazır arkadaşlar. İçme suyu da, kanalizasyon e, şebekesi de, arıtmanın da projeleri hazır. Şimdi biz kaynak arıyoruz. Yaklaşık arıtma tesisiyle beraber dört yüz otuz milyonluk bir kaynağa ihtiyacımız var. Bu öyle bizim topladığımız su paralarıyla yapılabilecek, senede geçen sene yedi milyon para toplamışız bütün Ergani'den. Topladığımız bu paralarla yapılabilecek bir iş değil. dört yüz otuz milyona ihtiyacımız var. Bunu bulabilmek için dün biz Ankara'daydık. Perşembe günü Sayın İçişleri Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, Aile ve Çalışma Bakanımız ve Gençlik ve Spor Bakanımızla toplantılar yaptık. Bu konuları konuştuk. Biz şimdi kredi peşindeyiz. Ya ulusal veya uluslararası uzun vade ucuz bir kredi bulup Ergani'nin bu üç meselesini kökten çözmek istiyoruz. İçme suyu, kanalizasyon ve arıtma tesisi.
İçme suyun arıtma tesisi bitti bu sene Ocak ayında Sayın Cumhurbaşkanımız açtı zaten. Ama atık suyu da mutlaka arıtarak çevreye bırakmak durumundayız ki vatandaşımızın şikayet ettiği o konuları yaşamayalım. Sağlık altyapımız, hastanemiz yeni konuştuk. Ama vatandaşın hala şikayetleri var. Onun çözümüyle ilgili arkadaşlar yeni düzenlemeyi yapacaklar. Ağız Diş Sağlığı Hastanemizin ihalesi yapıldı. İnşallah yakın bir zamanda yirmi ünitlik ağız diş sağlığı e, hastanemiz, merkezimiz Erkan, e, Ergani'de inşaatı başlayacak ve halkımıza hizmet verecek. İlçe Sağlık Müdürü, Aile Sağlık Merkezi, Verem Savaş Dispanseri ve yüz on iki Acil Hizmet Merkezi de inşallah iki üç ay içerisinde e, Sağlık İl Müdürlüğümüz ihalesini yapacak. Onunla ilgili de çalışmaları yakından takip edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Ergani gelişiyor. Çok sayıda yeni cadde açılıyor. İşte bugün biz de gittik. Hala toprak stabilize şehir merkezinde caddeler var. Onu biz şehirleşmesi tamamlanan bölgelerden başlayarak Büyükşehir Belediyesi olarak Ergani merkezde yeni caddelere gireceğiz. İnşallah bu sene e, planlamalarını yapıp önümüzdeki sene e, Ergani merkezdeki caddelerin asfaltlanmasına ve diğer düzenlemelerine, kaldırım refüj düzenlemelerine gireceğiz. Yine Ergani merkezde Nifi Dağı Parkı veya Belediye Parkı dediğiniz alanda Büyükşehir Belediyesi olarak bir merkez park yapıp Ahmet Bey onun projesini hemen bitirelim ve ihalesini bu sene mutlaka yapalım. Ergani'de güzel bir parkımız olsun. Vatandaşımızın gidip çoluk çocuğuyla içerisine sosyal donatı da koyalım onun. Yani kafeterya gibi, restoran gibi yerlerde koyalım. Vatandaşımız gittiğinde inşallah orada çoluğuyla çocuğuyla dinlenebilsin. Değerli arkadaşlar, kırsalda, Diyarbakır'ın tamamında iki bin yirmi bir yılı bizim için kırsalda altyapı yılıdır. Özellikle yollar bakımından. bin iki yüz kilometrelik asfalt dökeceğiz bu sene. Bunun yüz on beş kilometresini Ergani'de dökeceğiz. Ergani'nin köylerine dökeceğiz. Ergani'nin zaten toplam asfalt miktarı iki yüz otuz kilometre mi demiştin kaymakam? iki yüz seksen beş kilometre asfaltı var. Bunun yüz on beş kilometresini bu sene yenileyeceğimiz anlamına gelir. Önümüzdeki yıllarda da yenilemeye devam edeceğiz inşallah. Onun dışında konuştuğumuz başka konular Ve bu e, yüz on beş kilometrelik asfalt yolu için de arkadaşlar yirmi dört buçuk milyon harcama yapacağız iki bin yirmi bir yılı içerisinde. Bu ciddi bir rakamdır. İnşallah bunlar tamamlandığında e, köylerimizin yolları daha nitelikli hale gelmiş olacak. Muhtarlarımızın özellikle İstasyon Mahallesi, tabii bu ilçenin en eski mahallelerinden bir tanesidir. Muhtarımız haklıdır. Oranın işte şebekesini yenilemeden içme suyu sorununu tam olarak çözemeyiz. Haklı muhtar. Bunu ilçenin genel olarak şebekesini yenileyerek inşallah hem içme suyunu hem kanalizasyonunu çözmüş olacağız. Ben bütün arkadaşlarım, öncelikle kaymakam arkadaşımıza, belediye başkan vekili olarak da ilçemize hizmet ediyor. Gayretli bir şekilde çalışıyor. Kendisine teşekkür ediyorum. İlçemize hizmet eden Büyükşehir'den, su kanal idaremizden, il müdürlüklerimizden, ilçe müdürlüklerimizden hizmet eden bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki dönem Ergani'deki yapacağımız çalışmalarla Ergani bugünden daha iyi olacak arkadaşlar. Kimsenin şüphesi olmasın. Diyarbakır bugünden daha iyi olacak. Ergani bundan daha iyi olacak. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Şimdiden hepinizin Ramazan'ını da kutluyorum. Önümüzdeki hafta hep beraber Ramazan'a kavuşmuş olacağız. Teşekkür ediyorum. İlçe başkanlarımıza